Necmi nerede? Vurdum. Öldürdün yani. Ensesine bir el ateş ettim ve denize düştü. Necmi nerede Ola? Denizde. Ivanov'un cesedi yattaydı. Necmi'yi neden denize attın? Ben atmadım. Vurdum ve denize düştü. Delikanlı. Burada sadece gerçekler konuşulur. O zaman dinliyorum sizin gerçeklerinizi. Burada benim gerçeklerimin önemi yok. Gerçek şu ki... Sen... Shoot!